güc kainatda bir gücün varlığı bu gücün varlığını hər kəs qəbul edir. Enerji deyə bilər adana, Allahın qudreti deyə bilər və s. Am bu zəruridir ki, hər kəsin ağılı bunu mütləq şəkildə qəbul edir ki, kainatda bir güc var və bu güc əzəli olmalıdır. Bunu da hər kəs qəbul edir. Çünki birdən belə durduq yerə heç nədən varlıq ortaya çıxmaz. Yoxdan var olmaz. Yəni nə oldu ki, yoxluq birdən varlığa keçsin? Buna ağıl kökünden reddedilir. Demek ki ne diyeyim? Ezeli bir gücün varlığı zaruriydi. Şimdi bu güç elim sahibidir yoksa elimsizdir. Bu güç elimsiz olsa, elimsiz bir şey, elimsiz bir güç. Bu gözlerini çözelsin. Bak bir insan düşünün tamamen elimsizdir ama çok büyük güç sahibidir. Kirpi kadar böyle beyni yoktu. Bu adam bir bina dikebilir mi? Yok. Herhangi bir iş görebilir mi? Yok. Bir taşı böyle bir yerden götürüp başka bir yere koymak için elim zaruriydi. Şimdi bu kainatda mütlak güç sahibi birinin olmağı zaruri değil. Bəs bu güç sahibi elimsiz olsa bir iş görə mi? Elimsiz olsa görebilmez. Zaten Müslümanlarla ateistleri ayıran temel cihetlerden biri budur. Deyilsizler için ki kainatda bir güç var, biz de deyirik kainatda bir güç var. Ginsizlərin adına enerjidir. Biz onun adına qüdrət deyirik. Adın önəmi yoxdur. Biz də de enerji deyə bilərik, onlar da qüdrət deyir. Nədirsə nəticədə bu bir gücdür da. Ginsizlər deyir ki, bu güc öz-özünə hərəkət eliyərək bu gözləri, bu burunu, bu tükləri, bu ağzı, bu dağları, çiçəkləri, dişləri, hər şeyi bu güc düzəldir öz-özünə. Elimsizcə qəti düzəldir onu. Bir dəfə düzəldik qurtarıb belə deyil. Bu dəqiqədə bu gücün xaosik şəkildə hərəkəti nəticəsində insanlar doğulur, quşlar uçur, Hams bu gücün hafif şekilde hareketin neticesindedir, değil dinsizde. Biz değiliz ki sadece güç bu kadar nizamlı eseri, seneti, mühteşemliği ortaya çıkarabilmez. Bu güç elim sahibi bir güçtür. İradesi de var, hayatı var çünkü ölü madde, ölü enerji bir iş görebilmez. Eşidir, görür ve sıfatlarını çıkarabilir. Bizi dinsizlerden ayıran temel faktörlerden biri budur. Biz ilimli bir güce inanarak dinsizler elimsiz bir güce inanır ve tabiat bataklığına düşür.